Şerrinden e, Allah'a sığınarak korunmaya çalışalım. Allah'a sığınalım. Böyle e, fitneci insanların şerrinden ve milli manevi değerlerimizi çocuk derdimize derman olmayacak. Ama elbette ki kalp hüzünlenir, gözlerimiz yaşarır. Elbette ki kayıplarımıza veya kaybettiklerimize üzüleceğiz. Müslümanın üç dünyası vardır. Elbette bunu uhuletle, sükunetle, Müslümana yaraşır bir vakur kemalatla bunu da atlatmamız gerekiyor. O da Allah'ın yarattığı hepimiz gibi bir kul. Vakti saati bu kadar dolmuş, gelmiş. Allah burada da herkes soğukkanlı bir şekilde tabii hukuki veyahut da adli soruşturmaları beklememiz gerekiyor. Ve inşallah bunlar ortaya çıkacaktır. Bize düşen şey, nerelerde hata ediyoruz? Niye bu nesillerimiz yoldan çıkıyor? Neden böyle insanlar canavarlaşıyor?
Bak, bu yanda gelen yok değil mi?
Bunun üzerine tevekkül, tefekkür etmemiz, bunun üzerine
Orada vardı. Tamam, bu taraf bitti abi.
Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyite için duaya, dört tekbirli cenaze namazı kılmaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Mümin kardeşimiz için mağfiret talep edin. Buyurun.
Güzel abi. Sen bakayım ben yukarı gittim. Ne oldu? Gel çıkayım. Gel.
Gel hocam bunu.